Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da cümle öğeleri konusunu ikinci videosu gibi düşünelim bunu. Bu videomuzda da örnekler üzerine duracağız daha çok ve ÖSYM'nin sorduğu, yakın zamanda sorduğu sorularla ilerleyeceğiz. Hemen konuya geçelim. Örnekler biliyorsunuz cümle öğeleri konusunda doğru soru doğru cevap. Aslında mantığımız bu olsun. Doğru soruyu sormak ve doğru cevapları almak üzerine kurgulansın bütün işimiz. Korka korka içeri daldı. Daldı yüklem. Dalan kimdir? O. Nereye daldı? İçeri. Nereye dedim, dikkat. Yalnız ben zarf tümleciyle dolaylı tümleci anlatırken nereye sorusunun her ikisinde de olduğunu, eksiz olduğu zaman zarf tümleci olduğunu söylemiştik. Burada dikkat edin, herhangi bir ek almamış. O yüzden de buna ne diyeceğim? Zarf tümleci. Bu çok önemli bir örnekti. Nasıl daldı? Korka korka daldı. İki tane zarf tümleciden oluşan bir cümle karşımızda. Yani zarf tümleci veya cümlenin ögeleri bir cümlede birden fazla olabilir. Bütün giysileri deriden yapılmıştı. Özellikle kritik örnekleri seçmeye çalıştım. Yapılmıştı yüklem. Yapılan nedir? Bütün giysileri özne. Yalnız buradaki öznemiz gerçek bir özne değil. Yapılmıştı edilgen olduğu için kendi kendine değil, başkaları tarafından yapılma anlamı var çünkü. O yüzden de buna sözde özne dedim. Bu çok önemli değil. Ha. Sıralama sırasında sana sözde özneyi falan bul diye sormayacak. Yine bunu özne olarak değerlendireceksin. Özne olarak da sıraya katacaksın. Nasıl etkilemişti mi? Nereden etkilemişti mi? Nereden etkilemişti? Deriden. Deriden yapılmış, özür dilerim. Neden yapılmıştı? Deriden yapılmıştı. Niçin anlamında bir neden değil bak. Burada ham maddesini soruyor. O yüzden de bunu ne diyeceğim ben? Dolaylı tümleç diyeceğim. Kitabın beğendiği kısımlarını renkli kalemle çizerdi. Çizerdi yüklem. Çizen kimdir? O. Gizli özne. Neyi çizerdi? Kitabın beğendiği kısımlarını. Nesne. Neyle çizerdi? Renkli kalemle. Ne ile sorusunun cevabı edat tümleci. Sizi gönülden kutluyorum. Kutluyorum yüklem. Kutlayan kim? Ben. Gizli özne. Kimi kutluyorum ben? Sizi. Belirtili nesne. Nasıl kutluyorum? Gönülden kutluyorum. Zarf tümleci. Burada bir şeye eğilmek için bu örneği seçmişim demek ki. Gönülden kelimesi ki deni gördük ya, biz denekini genellikle neye getiriyorduk? Dolaylı tümleçin olduğu kelimelere getiriyorduk. Ama burada dikkat edin, zarf tümleçlerinin bazıları da Nitelik bildirdiği zaman, fiilin niteliğini belirttiği zaman zarf tümleci olabiliyor deneki. O yüzden buna dikkat. Gönülden nasıl kutluyorum? Gönülden kutluyorum örneğinde zaten açık. Yazın onunla bir sergi açılışına gideceğiz. Gideceğiz yüklem. Giden kimdir? Biz. Ne zaman gideceğiz? Yazın zarf tümleci. Kimle gideceğiz? Onunla. Kimle, ne ile bu soruları hatırla. Edat tümleci. Nereye gideceğiz? Bir sergi açılışına dolaylı tümleç. Şöyle bir soru geldiğini hayal edelim. Yukarıdaki cümlenin dolaylı tümleci hangi kelime grubundan oluşmaktadır? Dolaylı tümlece bakıyoruz. Bir sergi açılışı. Sergi açılışı. Şuradaki yeri gördüm. Sergi açılışı. Bu bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Bu sorularla sık karşılaşacağımız için bazı örneklerde bunu vurgulayacağım. O sevimli bahçe sizin miydi? Sizin miydi yüklem? Sizin miydi olan nedir? O sevimli bahçe. Özne. Özne ve yüklemden oluşuyor. Soru cümlelerinde arkadaşlar bunu bulması zordur. Yani özne yüklem bulması zordur. Burada düz bir cümle gibi düşünürsen aslında hemen sizdiniz mesela. Siz olan kimdir? O sevimli bahçe gibi. Yani düze çevirebilirsin. Bazen alışkanlık olduğu zaman çevirmeden de rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Sinsi sinsi, sinsi sinsi ne gülüyorsunuz? Gülüyorsunuz yüklem. Burada bilgi var. Dikkat. Gülen kimdir? Siz. Buraya kadar sıkıntı yok. Nasıl gülüyorsunuz? Sinsi sinsi. Zarf tümleci. Buraya kadar da sıkıntı yok. Şuraya geldi. Bu neye ne diyeceğim? Ne diyeceğiz bu neye? Ne gülüyorsunuz? Buradaki ne anlamlı? Niçin anlamlıdır? Niçin anlamına gelip fiili belirten kelimelere biz ne diyorduk? Zarf diyorduk. O yüzden bu da zarf tümlecidir. Bu incelemeler yapılırken temel hareket noktasının eserin kendisi olduğunu unutmayalım. Unutmayalım yüklem. Unutmayan kim? Biz. Biz neyi unutmayalım? Temel hareket noktasının eserin kendisi olduğunu unutmayalım. Bu bir belirtir nesne. Peki ne zaman unutmayalım? Bu incelemeler yapılırken zarf tümleci. Bir soru. Zarf tümleci hangi kelime grubudur? En son kelimeye bakacağız. Keni gördük yapılırken zarf fiil. O zaman zarf fiil grubu. Diğer örneğe bakalım. Bir yazar için ne anlatıyorsun sorusuyla karşılaşmak kadar sıkıcı bir şey yoktur. Yoktur yüklem. Olmayan nedir? Yok olan nedir?
Ne anlatıyorsun sorusuyla karşılaşmak kadar sıkıcı bir şey yoktur. Burası özne. Niye bunu özne dedim? Ben nereden bir şey de alabilirdim. Niye almadım? Şey çünkü isim burada. Onu niteleyen bir sürü kelime var. Bir şey, ne anlatıyorsun sorusuyla karşılaşmak kadar sıkıcı bir şey. Hepsi bunlar şeyi niteleyen kelimeler. O yüzden de hepsini özne olarak aldım. Kim için yoktur? Bir yazar için. Kim için sorusunun cevabı neydi hatırlayın. Edat tümleci. Bu zor bir soru. Zor bir örnekti. Bir romanda ne anlatıldığını ancak kendi sesiyle o roman söyleyebilir size. Çok güzel bir cümle. Hasan Ali Toptaş cümlesidir bu. Bir romanda ne anlatıldığını ancak kendi sesiyle o roman söyleyebilir. Söyleyebilir yüklem. Söyleyebilen kimdir? O roman söyleyebilir. Özne. Peki kime söyleyebilir? Bize söyleyebilir. Dolaylı tümleç. Neyi söyleyebilir? Bir romanda ne anlatıldığını söyleyebilir. Nesne, belirtili nesne. Neyle söyleyebilir? Kendi sesiyle, ne ile, kim ile hatırla. Edat tümleci. Şu ancak kelimesi de arkadaşlar bir bağlaç olduğu için cümle dışı unsur. Doğru sorular, doğru cevaplar. Bu sıra dışı, şu bir fazla olmuş. Bu sıra dışı ülkeyi yönetmek isterse nasıl bir resim çıkar ortaya? Zor bir cümle. Çıkar yüklem. Çıkan nedir? Resim. Ama nasıl resim? Bir resim. Şu nasıl olacak? Nasıl bir resim özne olmalıdır? Çünkü resim burada isim, nasıl bir resim? Yani bir resim belirtme sıfatı, nasıl da soru sıfatı olduğu için resmi tamamlayan kelimelerdir. O yüzden de bunlara hepsine birlikte özne diyeceğiz. Bir sıfat tanımlaması oluşturduğu için. Peki ne zaman çıkar? Bu sıra dışı ülkeyi yönetmek isterse zarf tümleci. Nereye çıkar? Ortaya, dolaylı tümleç. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Tramvaydayız yüklem. Tramvayda olan, pardon, tramvaydayız dedik ya burada. Tramvaydayız da bir isim cümlesi olduğunu keşfettik. Ek eylemi gördük burada. Hemen önüne bakacağız. Acaba onu belirten, niteleyen kelimeler var mı diye. Bakalım.
Bir tramvaydayız. Evet. Sıfat tamlaması oluşturmuş. Peki Laleli'den dünyaya doğru giden, acaba Laleli'den dünyaya doğru giden de tramvayı nitelemiyor mu? Evet, o da onu niteliyor. Bu bir niteleme sıfatı, bu bir belirtme sıfatı, bu da bir isimdir. Yani bu bir, kocaman bir sıfat tamlaması olduğu için biz bunun tamamına yüklem deriz. Yani şu ifade doğru değil. Peki tramvayda olan kim? Biz. Bu sadece yüklemden oluşan bir cümledir. Devam ediyorum. Şimdi işin biraz zor noktasına geldik. Böyle sorularla da karşılaşacak sık sık. Soru hangi ögeyi bulmaya yöneliktir soruları. Bu örneklere bakarsak şu bilgiyi bilelim öncelikle. Soru mı ile sağlanmışsa, mı soru edatı ile sağlanmışsa bir önceki kelimeye bak. Hemen örneğine bakalım. Beni mi aradın? Aradın yüklem. Kimi aradın? Beni. Nesne değil mi burada? Evet, nesne. Mı'dan önceki kelime nedir? Nesne. O zaman bu soru nesneyi sormuştur. Aşağıdaki örneğe bakalım. Bana mı baktın? Baktın yüklem. Kime? Bana. Dolaylı tümleç. O zaman soru neyi sordu? Dolaylı tümleç. Benimle mi gelmiş? Gelmiş yüklem. Kiminle gelmiş? Benimle. O zaman bu nedir? Edat tümleci. Mım'ı burada neyin önüne, mım'dan önce ne gelmiş? Edat tümleci. O yüzden edat tümlecini sormuştur. Burada özneyi falan bulmaya gerek duymadım. Çünkü önceki ifadeye bakacağım ya. Benim için önceki ifade önemli. Ona bakarak karar verdim. Bir başka ifade, burada farklı bir durum var. Soru, soru kelimesiyle sağlanmışsa ne demek o? Kim, nere, nasıl, ne kadar falan. Verilen cevap hangisi ise ona göre değerlendirebiliriz. Mesela seni arayan kimdi? Bu çok güzel bir soru şey olmuş, örnek olmuş. Seni arayan kimdi? Sanki burada kimdi deyince soru özneyi sormaya yönelikmiş gibi geldi değil mi size? Ama buna cevap verdiğimizi düşünün. Seni arayan kimdi? Cevap ver. Cümlenin formunu bozmadan. Seni arayan bendim diye cevap verdiğim zaman bendim cümlenin hangi ögesi? Yüklemi. O yüzden burada soru yüklemi buldurmuştur bize. Uçağa kaçta bineceksin? Kaçta? Aynı mantıkla yapalım. Kaçta yerine cevap verelim ama cümlenin formunu bozmayalım. Uçağa 5'te bineceğim dedim. 5'te kelimesi burada nedir? Sözcük türü olarak veya öge olarak nedir öge olarak? Zarf tümlecidir. Zarf tümleci olduğu için buradaki soru zarf tümlecini bulmaya yönelik bir soru olmuştur. Nereye gidiyorsun? Nereye? Cevap verelim. Okula değil mi? Okula sözcüğü cümlenin hangi ögesidir? Nereye sorusuna cevap geldiğine göre dolaylı tümleçtir. Dolaylı tümleci bulmaya yönelik bir örnek. Bunlara çok dikkat edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi de çıkmış sorularla ilgili birkaç tane soru ele alalım. Öyle devam edelim konumuza. Sorulara bakalım. Bu cümlenin yer tamlayıcısında, dolaylı tümlecinde yani, aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yani bize ne istiyor? Dolaylı tümleci bul. O dolaylı tümlecin içerisinde hangisi yoktur diye bakacağız. Şimdi bakalım. Daima bu şehre ilk giren ve onu yeni baştan bir Türk şehri olarak kuran dedelerimizin yaşayışlarındaki halis tarafa hayran oldum. Hayran oldum yüklemdir. Birleşik fiil olduğu için bunu birlikte yüklem aldım. Hayran olan kimdir? Ben gizli özne burada. Ne zaman hayran oldum? Daima zarf tümleci dedim. Neye hayran oldum? Dolaylı tümlecin cevabı neye? Şu tarafayı gördüm ya, o yüzden neye sorusu olduğuna karar verdim. Neye hayran oldum diye soruyorum. Cevabı şuranın tamamı bak. Bu şehre ilk giren ve onu yeni baştan Türk şehri olarak kuran dedelerimizin yaşayışlarındaki halis tarafa tamamı birlikte bir dolaylı tümleçtir. Neden tamamı birlikte alındı burada? Çünkü halis taraf derken nasıl taraf? Halis taraf, giren taraf, kuran taraf. Yani bunların hepsi aslında bir sıfat tamlaması içerdiği için birlikte ele aldım ve dolaylı tümleç dedim. Şimdi soru neydi? Dolaylı tümleçte hangisi yoktur diyordu. İsim fiil var mı diye bakalım. Yaşayış derken şurada isim fiili gördüm gitti. Sıfat fiil var mı? Şurada anenler sıfat fiili gitti. Edat var mı? Galiba edat yok, bir kalsın. Bağlaç hemen şurada V bağlacını gördüm gitti. Zarf fiilde olarak kelimesini gördüm gitti. Çok kolay bir soru olduğunu hemen gördünüz. Diğer soruya bakalım birlikte. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine verilmiştir diyor. Ögeleri sıralayın demiş. Ben burada almadım yer kaplamasın diye. Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan ve kişileri binlerce mesaja maruz bırakan yapısı insana daha önce deneyimlemediği bir uyum sürecini dayatıyor. Dayatıyor kelimesi yüklem. Dayatan nedir? Yapısı. Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan ve kılan kelimesi bir yere bağlayacak ve kişileri binlerce mesaja maruz bırakan ikinci anen yapısı tamamı birlikte bir sıfat anlaması olduğu için bunu hepsini ne derim ben? Özne derim. Peki dayatıyor. Neyi dayatıyor? Daha önce deneyimlemediği bir uyum sürecini, daha önce deneyimlemediği bir uyum sürecini. Neyi sorusuna karşılık gelebiliyor bu. Dolayısıyla buna nesne dedim. Şurada dayatıyor. Kime dayatıyor? Kime sorusu. Kime sorusunun cevabı da dolaylı tümleçti. O yüzden de buna dolaylı tümleç dedim. Yani sıralama nasıl oldu? Özne, dolaylı tümleç, nesne ve yüklemden oluşan bir cümle. Diğer soruya bakalım.
Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Soru bu. Sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın kendini yaşarken öldürmüyor mu? Öldürmüyor mu yüklem? Öldürmeyen kimdir? Öldürmeyen kimdir? Aydın değil mi? Ama nasıl bir aydın? Eğlenen bir aydın, gezen bir aydın, okuyan, yani tamamı arkadaşlar bir sıfat tanımlaması içerdiği için buna özne dedim. Peki kimi öldürmüyor mu? Kendini, nesne. Ne zaman öldürmüyor mu? Yaşarken zarf. Yani birincisi özneyle başlayacak. Özne ve nesneyle devam edecek. Şunlar gitti. Özneyle nesneyle devam eden de bu olduğuna göre cevabımız o. Evet, bir iki soru daha yapalım. Ondan sonra diğer konuyu bitirelim. Bu cümlenin öznesi aşağıdaki sözcük gruplarının hangisinden oluşmuştur diyor. Bak bu soru güzel bir soru. Özneyi bulacağız. O öznenin hangi kelime grubu olduğunu bulacağız. Çok önemli bir soru bence bu. Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek ülkemizin kalkınmasına önemli ölçüde katkı sağlayacaktır. Katkı sağlayacaktır yüklem. Çünkü bu bir anlamca kaynaşmış birleşik fiil. O yüzden yüklem aldım. Katkı sağlayacak olan nedir? Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek. Özne aldım. Diğerlerine bakmama gerek yok. Benim işim özneyle zaten. Öznesi diyor hangi kelime grubu diyor. Şimdi hangi kelime grubu olduğunu nasıl bulacağız? İsim tamlaması, sıfat tamlaması var mı diye bakıyoruz. Yok. Bu tip sorularda son kelimeye bakmakta yarar var. Son kelimenin türüne bakarım. Desteklemek kelimesine baktım, bu bir isim fiil. İsim fiil olduğuna göre bunun tamamı kendinden önceki kelimelerle birlikte bir kelime grubu oluşturmuştur. O yüzden de isim fiil grubudur diye net olarak söyleyebiliriz. Diğer soruya bakıyorum hemen. Diğer soru. Aşağıdakilerin hangisinde nesne sadece isim tamlaması oluşmuştur? Nesneyi bulacağım. Onun bir isim tamlaması olduğunu bulacağım bir de. Uzunca bir süre trenin penceresinden ağaçlarla kaplı köyleri seyretti. Seyretti yüklem. Seyreden kim? O. Neyi seyretti? Hani nesneyi bulmak için direkt soruya geçiyorum. Neyi seyretti? Ağaçlarla kaplı köyleri. Nesne. Nesneye baktım. Ağaçlarla kaplı köy. Köy burada isim. Nasıl köy? Ağaçlarla kaplı köy. Burada nesne sıfat tamlamasından oluşmuştur. Bu değil yani. Büyük babam ailenin en küçüğüne en güzel odayı vermişti. Vermişti yüklem. Veren kim? Büyük babam özne. Sonra nesneyi bulacağız. Neyi vermişti? En güzel odayı. En güzel odayı vermişti nesne. En güzel odanın hangi kelime grubu olduğuna bakalım. Oda kelimesi isim, nasıl oda? En güzel oda. Yine bu da sıfat tamlamasından oluşmuş. Bu da gitti. Bunca yılın ardından sokak satıcılarının seslerini hala özlüyorum galiba burası. Özlüyorum yüklem, özleyen kim? Ben. Gizli özne. Neyi özlüyorum? Sokak satıcılarının seslerini. Nesne. Ve nesneye bakıyorum arkadaşlar. Sokak satıcılarının tamlayanı gördüğüm sesleri ve bu isim tamlaması. Yani doğrudur, cevabımız bu olacak.
Arkadaşlar bununla ilgili siz de önünüze gelen bütün testleri çözün. Bu konuyu pekiştirin. Çok kolay bir konudur. Lütfen buradan soru kaçırmayın. Hepinize iyi günler.